Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün bir Mart iki bin yirmi üç. Bu yayınımızda Türk Kızılay'ını konuşacağız. Türk Kızılay'ı altı Şubat depremiyle gündeme geldi. Çünkü halka dağıtması gereken çadırları ve başka ihtiyaçları tekrardan başka kurumlar üzeri halka sattı. Peki Kızılay sadece bu kadar mı? Yani sadece işte ticaret yapan bir kurum mu yoksa başka işler de yapıyor? Başka istihbarat çalışmalarında mı yer alıyor? Bugün bu yayında Türk Kızılay'ının bu yönlerini konuşacağız. Gazeteci arkadaşım Cahit Mervan'la. Cahit merhaba.
Merhaba Ahmet, selamlar. Herkese, bizi izleyen, bizi izleyen herkese selamlar, sevgiler.
Selamlar. Şimdi sen
Evet, dinliyorum.
e, selamlar. Şimdi sen dün e, altı e, bölümlük bir Twitter e, serisinde bazı bilgiler paylaştın Kızılay'la ilgili ve Kızılay'ın bir MİT şubesi olduğunu, e, geçmişte bunu e, kanıtlayan bazı olaylar yaşandığını e, bahsettin. Orada yazdın. Bunu biraz açabilir misin? Bu Kızılay, Türk Kızılay'ı bir yardım kuruluşu mu yoksa bir istihbarat şubesi mi, nedir, ne değildir?
Evet, bu tabii dün paylaştığımız e, tweet serisinde benim dile getirdiğim e, görüşler bana ait değil tabii ki. Daha önce belgelenmiş, ispatlanmış bir olayın kısa bir özetini yazdım. E, dört Nisan bin dokuz yüz doksan beşte Güney Kürdistan'ın e, Duhok kentine yakın bir yerde e, Kürdistanlı köylüler saldırıya uğruyor ve burada yedi Kürdistan, Güney Kürdistan vatandaşı hayatını kaybediyor. Bir gün sonra beş Nisan günü e, Kızılay amblemli bir e, araba, bir e, ulaşım aracı e, benzeri bir yerde bir saldırıya uğruyor ve bu saldırıda üç Türk vatandaşı, Kızılay çalışanı olduğu söylenen üç Türk vatandaşı öldürülüyor, ölüyor. E, bildiğim kadar saldırıda iki peşmerge de yaşamını yitiriyor. Birkaç köylü yaralanıyor. E, tabii cenazeler Türkiye'ye getirildiği zaman bunun Kızılay çalışanları olduğu söyleniyor. Ancak daha sonra Cebeci as-, e, askeri mezarlığında bu defin töreni yapıldığı zaman cenazeye katılanların Kızılay görevlilerinden çok işte MİT Müsteşarı, Dışişleri Bakanı temsilcisi, işte K D P'nin Ankara temsilcisi gibi e, tümüyle istihbarattan az önce bu fotoğrafta görüldüğü gibi Kızılaycıların cenazesini MİTçiler kaldırdı. E, yani o dönemde Hürriyet Gazetesi'nin attığı ikinci manşet bu. E, tabii o dönem
Bir dakika, şimdi burada şey de var değil mi? Ee, Safin Design var. O zaman K D P'nin şey, Ankara temsilcisi.
evet, Sefin, K D P'nin Ankara temsilcisi Sefin Dizayn. Evet.
Evet.
Hatta şöyle deniliyor, A B D Başkanı gibi korundu gibi bir cümle de yazmışlar altına. Öyle mi değil miydi? Bu çok önemli değil ama önemli olan şu, yani Türk istihbaratı ve Türk istihbaratına bağlı bazı K D P'liler bu cenaze törenine katılıyorlar. Sonra benim edindiğim bilgi şu,
Şey orada e, Solmaz Köksal. O zaman e, şey, MİT Müsteşarı.
Evet, MİT müsteşarı. Evet. İşte ne Sender, neydi o Ankara, işte Dışişleri Bakanlığı, işte Güney Kürdistan'da, Irak'ta çok hayli kirli işler çeviren bir büyükelçi vardı.
Hı hı.
O da orada. O da bir MİT, MİT elemanı. Yani cenazelerin daha sonra MİT'lere, MİT elemanlarına ait olduğu açıklanıyor.
Evet. Evet.
Aslında e, bu
Kızılay şeyiyle gitmişler. Yani sanki yardım e, çalışmaları gibi.
evet evet yardım için gitmişler. Bu bilgi çok geniş bir şekilde e, Türkiye İnsan Hakları Vakfı T İ H'in bin dokuz yüz doksan beş e, İnsan Hakları raporunda geniş şekilde yer alıyor.
Hı hı.
Rapor bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının, pardon bin dokuz yüz doksan yedi yılının Şubat ayında yayınlanıyor.
Evet.
Evet, söz konusu rapor bu. Bu raporun altmış birinci sayfasından itibaren e, buna yer ayrılmış.
Tamam.
Aslında tabii çok tesadüfi bir olay değil bu olay. Çünkü dört Nisan'da Türk ordusu ve Türk istihbaratı Güney Kürdistan'a bazı saldırılar yapıyor. Bundan öncesi var. Yani bundan öncesi şudur. yirmi yedi Şubat günü veya da yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan beşte Abdullah Çatlı ve ekibi Güney Kürdistan Zaho kentinde büyük bir katliam yapıyorlar. Çünkü bunun neden şu. Yani bu peş peşe gelen olaylar e, aslında Güney Kürdistan'daki yirmi bir Mart'ta bin dokuz yüz doksan bir'de başlayan büyük askeri saldırının işgal hareketinin bir devamı, bir öncesi ve sonrası gibi. Neyse çok konu çekmeyelim.
Burada şey diyor, pardon lafını böldüm. E, altmış birinci sayfada D e, şeyinde kısmında Kuzey Irak'taki gelişmeler deyip oradan şey yapıyor.
Evet. Bu evet, bu konuyla ilgili geniş bilgi var ve aynı dönemde gazeteci Ragıp Duran'ın bu konuyla ilgili bir yazısı da yer alıyor, bilgisi de yer alıyor.
Devam ediyor. Evet.
Hatta Ragıp Duran orada şey diyor, yani öldürülenler ne araba Kızılay'ın arabası, ne öldürülenler Kızılaycı, MİTçi diyor.
Hı hı.
Yani bu bize şunu gösteriyor, Kızılay ve benzeri adı altında örgütlenen kuruluşlar aslında ülke içinde ve ülke dışında halkın canını, malını korumak için, afet günlerinde onlara yardım etmek için, işte sel baskını, fırtına, deprem, e, ne bileyim ülkenin herhangi bir askeri saldırıya uğraması halinde e, insanlara yardım etmek için değil, aksine ülke içinde ve dışında istihbarat faaliyetleri yürütmek, askeri faaliyetler yürütmek için. Şimdi Talat Turan e, biliyorsun bu kontrgerilla ilgili çok kitap yazdı. Türkiye'de kontrgerilla nasıl örgütleniyor diye. E, bin dokuz yüz ellilerde işte NATO içinde Gladio'nun Türkiye'de kontrgerilla örgütlemesi anlatırken kendisine şahit olduğu birçok e, e, konuyu paylaşıyor. Ta-, Talat Turan Kontrgerilla Düzeni adlı kitabında bu sivil savunmanın
Asker ama değil mi bu Talat Turhan zaten emek, emekli mi? Askerlikten atılmış.
geçen yıl yaşamını yitirdi. Ziver Bey Köşkü'nde on iki Mart'ta tutuklanan ve işkence gören bir sol kökenli bir yani bir insan. Birçok ülkede, birçok yerde seminerler de düzenledi bu konuyla ilgili. Aslında Türkiye'de resmi olarak açıktan Türk kontrgerillası vardır. Bu özel harp dairesi bir uygulamasıdır, bir örgütlenmesidir yönünde ilk deşifrasyonu yapan insanların başına geliyor. Hatta ilk o diyebiliriz. Bu kitapta sivil savunma örgütünü anlatırken tüyler ürpertici şeyler anlatıyor. Aslında şu anda da internete girip baktığın zaman sivil savunma hizmetlerinde askeri işbirliği yönetmenliği aynen Talat Turhan'ın anlattığı şekilde duruyor. Nedir bu sivil savunma? Yani sivil savunma tümüyle bir askeri ve istihbarat örgütlenmesi. Halkı galeyana getirmek, işte halkı örgütlemek, halkı devletin ve rejimin aleni çıkarları doğrultusunda halkı yönlendirmek için kurulmuş bir örgütlenme. Şimdi bakın, çok uzatmayalım tabii, çok uzun bir konu ama mesela bir savunma farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Örneğin İnsani Yardım Vakfı İ H E. Biliyorsun bu işte İsrail'e yardım götürdüğü iddia eden örgüt. Bu örgütü Suriye sahasında çok görüyoruz.
Suriye'ye.
Suriye sahasında Suriye'deki çetelere, İslamist gruplara silah ve mühimmat taşıma şeyini de çok görüyoruz. Aslında bir yardım kuruluşu adı altında oraya silah taşıyor. Aynı Kızılay'ı işte iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş döneminde Güney şey, Türkiye'den Suriye'deki çetelere silah ve mühimmat taşımada görüyoruz. Ee, şimdi mesele e, biliyorsun bu on dört e, ne zamanda, evet on dokuz Ocak iki bin on dörtte e, üç tır dur-, dur-, durdurulmuştu. Bu tırların durdurma gerekçesi şuydu. O dönemde Gülen cemaatiyle A K P iktidarı arasında bir çatışma vardı. Bu çatışmanın sonucu olarak bu tırlar durduruldu. Artık aslında tırların üstünde de insani yardım, Kızılay ve bu benzeri sivil savunma ve hatta, e, tırnakça insani yardım kuruluşuna ait amblemler vardı. Ama içinden <laughs> silahlar çıktı, patlayıcılar çıktı. Yani şunu görüyoruz. Yani Kızılay ve benzeri sivil savunma adı altında örgütlenen örgütler hem ülke içinde hem de ülke dışında yardım dışında her şeyi yapıyorlar. İşleri başka bir şey. Mesela Avrupa'daki bir örgütlenmeleri var. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, DİTİB. Uzun dönemden beri bu Avrupa'nın birçok ülkesinde örgütlü. E, hatta bin dokuz yüz seksen dört yılında e, pardon Fikri Sağlar bu bir dönem Kültür Bakanı olduğu zaman e, eski bir şeye denk geliyor. Yani bir belgeye denk geliyor. E, sanıyorum Siyah Beyaz adlı bir gazete vardı. O gazete verdiği bir demeçte şöyle diyor. Diyor bin dokuz yüz seksen dört yılında e, sola ve Kürtlere karşı yurt dışında örgütleme yapmak için bu kurulan DİTİB'e gizli ödenekten üç yüz milyon dolar aktarıldı diyor. Aktarılmış. Ben diyor bunu gördüm.
Dolar. O zamanın parasıyla.
Evet, üç yüz milyon Ozan parasıyla. Ve bu Rabıta denilen bir örgütlenmeydi aslında o dönemde. Yani on iki Eylül döneminde Rabıta, Rabıta deniyordu buna adına.
Hangi örgütler? Pardon, onu tam Hı hı.
Yani Suudi Arabistan'ın finanse ettiği Türkiye içerisinde sola ve Kürtlere karşı oluşan bu yeşil kuşak hikayesinin bir yansımasıydı.
on iki Eylül Cuntası bunu aynı zamanda yurt dışına taşımıştı.
Evet.
Şimdi bu Diyanet İşleri Türk İslam Birliği şu anda çok büyüdü. Hemen hemen bütün Avrupa ülkelerinde var. Dikkat etsen ismi Türk İslam Birliği, yani İslam'dan önce gelen bir Türklük önüne koymuşlar.
Son yıllarda Almanya'nın işte MİT'le bağlantılı şeylerinde de gündeme gelmedi mi?
Evet. Geldi. Evet, şu anda Avrupa Birliği'ne bağlı birçok ülkenin istihbarat örgütünün raporlarında yer alıyor. Yani bu sivil kuruluşun, tırnak içerisinde sivil kuruluşun aslında sivil işlerden öte başka şeyler yaptığı artık raporlarda yer alıyor.
Hı.
Ne yapıyorlar bunlar?
Hı.
Mesela para toplamak dışında, işte ideolojik eğitim dışında ayrıca istihbarat topluyorlar. Mesela Almanya'da e, Sol Parti'nin verdiği bir önerge sonucunda bu sivil adındaki toplum kuruluşunun yaklaşık buna ve buna benzer örgütlemeler içerisinde bulunan altı yüz, altı bin beş yüz elemanın olduğu dile getirildi. Yani şu veya bu şekilde Türk istihbarata çalışan, hizmet eden, bilgi toplayan, bilgi veren veyahut da farklı operatif eylemler içerisinde olan altı bin beş yüz kişiden bahsediyoruz. O nedenle hem Kızılay, uzatmadan söyleyeyim, hem Kızılay, hem Sivil Savunma, hem işte İnsani Yardım Vakfı, hem e, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği kuruluşlar, bunların e, esas itibariyle tüzüklerinde yazdığı gibi yardımla, inançla, e, işte inanç özgürlüğüyle, ibadetle e, herhangi bir alakaları yok. Sadece bu bir kamuflaj olarak üzerine oturtulmuş. Mesela ellili yıllarda bir şeyde, ellili yıllarda bu sivil savunma neden örgütleniyor? Çünkü şundan örgütleniyor. O dönemde telefon çok gelişmiş değil. İşte basın ve medya her tarafa ulaşmıyor. İşte o dönemde Twitter ve Facebook gibi sosyal e, troll orduları yok. Her şehirde, her hatta her kasabada e, işte mülki amirlerden ve yerelde devletle işbirliği yapan insanlardan oluşturan komiteler var. Sivil savunma komiteleri. Bunu Talat Tuna'nın kitabında çok rahat görebiliriz. Bu sivil savunma komitelerinin görevi şimdi tıpkı şu anda olduğu gibi algı operasyonları yapmak, halkı galeyana getirmek, halkı devletin çıkarları yönünde halkı teşvik etmek. Bir yerde bir problem varsa o problemin üstünü örtmek için devletin yanında yer almak. Mesela işte bin dokuz yüz elli beşteki altı yedi Eylül olayları aslında bu sivil savunma örgütlerinin, yani istihbaratın örgütleri yönettiği, hatta özel harp dairesine kadar uzanan bu sivil savunma örgütlerinin bir tırnaktaki başarısı olarak okuyabiliriz. Bunun yüzlerce binlerce örneği var. Bugün bu sivil savunma örgütleri halen mevcut. Dediğim gibi az önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Şu anda internete girip bakanlar sivil savunma hizmetlerinde askeri işbirliği yönetmenine bakın. Orada on dokuz maddelik bir sivil savunma yönetmenliği var. Bu sivil savunma yönetmeni okuduğunuz zaman zaten içerisinde göreceksiniz ki bunun siville, halkla, toplumla bir alakası yok. Tümüyle ordunun, polisin, Türk istihbaratının çıkarları doğrultusunda örgütlenmiş yapılardan bahsediyoruz.
Peki bu niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar o zaman?
Şimdi tabii Türkiye o İkinci Dünya Savaşı sonrası NATO içinde yer aldı. NATO içindeki ülkelerde hepsinde hemen hemen üç aşağı beş yukarı Gladio ağırlıklı bir örgütlenme vardı. Soğuk Savaş dönemi yıllarında buna ihtiyaç duyuyorlardı. Ee, işte Sovyetler Birliği'ne karşı, sosyalist ülkelere karşı ve içteki demokratik gelişmeyi bastırmak için e, bu tür Gladio örgütlerine ihtiyaç duyuyorlardı. Ancak biliyorsun bu real sosyalizm çöktükten sonra, işte Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra birçok ülke bu Gladio'yu tasfiye etti ve de tasfiye etti ve de yeniden formatladı. İşte bunun en bariz iki örneği Türkiye ve İtalya'daydı. Hala İtalya'da olduğu ve canlı olduğu söyleniyor. Türkiye'de ise bu hiç formatlamadı. Olduğu gibi devam etti. Çünkü Türkiye'nin temel sorunları var. Çözülmemiş sorunları var. Türkiye başından itibaren darbeci bir devlet olarak kuruldu. Yani Türkiye iş dinamikleriyle oluşan, gelişen, e, işte toplumun ihtiyaçlarına göre kurulan bir devlet değildi. Türkiye işte Ermeni, Asuri, Süryani, Rum, Puntus ve daha sonra Kürt soykırımı üzerine şekillenen bir devlet. Sor, çözülmemiş birçok sorun var. E tabi bin dokuz yüz seksenli yıllarda da giderekten gelişen ve güçlenen bir Kürdistan Özgürlük Hareketi var. Bütün dengeleri değişen bir denge, değiştiren bir hareket var. Bu harekete karşı, özgürlük hareketine karşı, demokrasi güçlere karşı devletin mevcut çıplak olarak da mücadele etme olanakları yok. Yani yetmiyor. Bunun için yani örgütlenmelere, yaygın istihbarat ağına, işte algı operasyonlarına, e, halkı şu veya bu şekilde yönlendirecek, yönetecek yeni örgütlenmelere ihtiyaç duyuyorlar. Ve bunun için e, işte NATO ülkeleri kendi gladyolarını dağıtırken Türkler bunu yeniden formatlayarak işte Suriye'de cihadist örgütlere yardım götüren insan vakıfları gibi, işte Güney Kürdistan'da operasyona katılan Kızılay gibi örgütlere dönüştürdüler. Aslında şu anda e, A K P M H P hükümetiyle bu yeni bir format daha aldı. Yani mevcut işleyişi vardı bu örgütlerin. Sivil savunma az önce anlattığım hikayede olduğu gibi. Ama yeni bir şey de eklendi. Daha fazla çırpma, çarpma bir arpalık haline dönüştürüldü. Şöyle diyebiliriz. Kızılay gibi örgütler iki görev var. Bir, Türk örgüt devleti için içeride ve dışarıda istihbarat toplamak, e, operatif ve askeri e, çeteci eylemler yapmak. İki, bu tür büyük afet dönemlerinde mezar ve kefen soyunculuğu yapmak, soyuculuğu yapmak. Yani düşünebiliyor musunuz mesela hani deprem olmuş, adamlar çadır satıyorlar. Aslında çadır kurmaları gereken bir kuruluş olması gerekiyorken çadır satıyorlar, barbunya satıyorlar, yemek satıyorlar. Yani buradan bir de bir insanların felaketinden, acısından bir de milyarlarca, milyonlarca dolar para vurgun vuruyorlar. Bu yeni dönem, yani A K P M H P döneminde Kızılay'ın yeni bir yüzü de bu.
Evet. Şimdi o zaman şöyle bir durum mu çıkıyor ortaya? Yani Kızılay'a verilmiş e, herhangi bir destek e, aslında MİT'e verilmiş bir destek oluyor.
Yani evet, şöyle söyleyebilirim. Yani hem deprem vergileri adı, adı altında para topladılar biliyorsun bunlar. kırk iki milyar milyar dolardan bahsediliyor. E şimdi Türkiye bu Kürtlere karşı savaş nasıl ne de ne, neyle yürütüyor? İşte topladığı vergilerle, halktan topladığı Kızılay'dan aldığı paralarla, yardımlarla, işte başka ülkelerden e, getirdiği işte İran'ın kara parasıyla, uyuşturucudan elde ettiği parayla, yani bütün bu toplamda aslında hem Kızılay'a verilen parayla, Türk devletine ödenen her kuruş vergi de Kürtlere silah olarak geri dönüyor, kurşun olarak geri dönüyor. Hani bu bütçe görüşmelerinde A K P'li Bakan Canikli dedi ya, dedi her attığımız akıllı bombanın tutarı bir milyon iki yüz bin dolar. E peki bu kadar parayı nereden getiriyorlar? Birkaç kaynaktan topluyorlar. Yani vergiden topluyorlar. Bütçenin aslan payını savaşa ayırıyorlar. İşte deprem vergisi savaşa harcıyorlar. Kızılay'ın e, giden bağışların bir kısmını savaşa harcıyor, bir kısmını ceplerine indiriyorlar. E, işte uyuşturucu parasını Türkiye, Türkiye eskiden biliyorsun uyuşturucu geçişiyordu ama şimdi uyuşturucunun dağıtım merkezi haline geldi. Uyuşturucu elde edilen rantı savaşa harcıyorlar. İşte İran ve en şimdi Rusya'nın kara parasını ve ticaret yollarını açarak bu savaşı finanse ediyorlar. O nedenle Kızılay'a verilen herhangi bir yardım şöyle düşünmek gerekiyor. Kendinize sıkılmış bir kurşun düşünmeniz gerekiyor. Bunun için Kürt olmanıza gerek yok. İşte e, deprem oldu. Normal depremde işte Hatay'da ve Maraş'ta yaşayan bir Türk'ü düşünelim. Kızılay'a yardım etmiş, kan bağışına bulunmuş veya maddi destekte bulunmuş. E Kızılay ne yapmış? Onun parasını ve kanını satmış başkasına. Öyle değil mi? Çarçur etmiş, parayı yemiş, çadır alması gerekirken paraları cebe indirmişler.
Evet.
O nedenle böyle düşünmek gerekiyor. Yani bunlar gerçekten sivil toplum kuruluşları değil, devletin e, kirli işleri için kurulmuş, örgütlenmiş, insani yardım adı altında faaliyet gösteren kirli kuruluşlardır. Bunu böyle görmek, böyle okumak gerekiyor.
Evet. Evet. Bunu zaten bu e, son bahsettiğin olaylar vesilesiyle, yani altı Şubat depreminden sonra da e, çok daha net bir şekilde görmüş olduk. E, ekleyeceğim başka bir şey var mı?
Ya bir cümle ekleyeyim, şöyle bir şey tabii Türkiye gibi ülkelerde, yani Türkiye gibi böyle e, Kürt sorununu, demokrasi sorununu, özgürlük sorununu, kadın sorununu çözememiş, tekçi, milliyetçi, ırkçı, merkezileşmiş diktatörler yönettiği ülkelerde bu tür depremler, yani doğal e, olaylar olduğu zaman, çünkü deprem bir doğa olayı sonuç olarak olduğu zaman e, iki e, ana grup ortaya çıkıyor. Bir, halkın yardımına koşan insanlar, işte H D P, sivil toplum örgütleri, sol demokratik güçler, hatta tutarlı muhafazakar Müslümanlar, E, Kürtler, Aleviler, Avrupa'da diasporada yaşayan yakınlarını kaybetmiş insanlar. Bunlar seferber oluyor, halkın yardımına koşuyorlar. Diğerisi ise devlet ve rejimle birlikte halkı soymaya çalışan gruplar. Yani mesela şu anda e, devlet sadece soymuyor, devlete bağlı çeteler de hareket halinde. Organ çetesi hareket halinde, çocukları kaçırıyorlar. İşte e, yurt dışından gelen e, yurt dışından gelen yardımları cebe indirme çeteleri var ve bunlar devlete bağlı çeteler.
Evet. Bunlar da kendi başına tartışma konusu aslında.
Yani şu anda dünya Türkiye yardım ediyor. Türkiye'nin havarına koşuyor. Türkiye ise bu yardımları bir taraftan kendi çevresinde işte iktidar kendi çevresini zenginleştiriyor. Diğer taraftan bu yardımlardan elde ettiği geliri Kürtlere karşı savaşta kullanmaya çalışıyor. Yani bu tabii utanılacak bir durum.
Evet.
Dünya da bunu görmesi gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ederim Cahit Mervan, e, katıldığın ve e, yorumlarını bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Cahit Mervan'ın özetlediği gibi aslında bu Türk Kızılay'ın nasıl bir oluşum olduğunu son altı Şubat'tan itibaren yaşanan deprem felaketiyle birlikte gördük. Ee, çok fazla e, yoruma yer bırakmayacak bir durum var ortada. Bu yayınımızda bunu sizinle yorumlamak istedik. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.